Adana'da yanan motosikleti 150 litre şalgam dökerek söndürdüler. O anlarsa cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Cuma günü akşam saatlerinde Adana Merkez Otogarı'nda perona park edilen motosiklet henüz belirlenemeyen bir nedenle yanmaya başladı. Kısa sürede büyüyen yangını gören vatandaşlar durumu itfaiye haber verdi. Vatandaşlar itfaiye gelene kadar otogarı yangın tüpüyle yangını söndürmek istedi ancak tüp çalışmadı. Bu sırada şalgamcı yardıma koştu. Otogarda şalgam satan ve Mardin'e 150 litre şalgam gönderecek olan Veysel Kaplan şalgamlarını feda ederek hepsini yanan motosikletin üzerine döktü. Yangın dökülen şalgam suları sayesinde kısa sürede söndürülürken motosiklet kullanılamaz hale geldi.
Burada bir motosiklet yandı. Motosiklet yandı. Biz de itfaiyeyi çağırdık. İtfaiye gelene kadar burayı parçaladık. Sonra şalgamlarımız vardı burada. Şalgamlarla işte müdahale etmek istedik ki insanlarımız zarar görmesin diye.
Kaç litre şalgam gitti?
Kaç litre şalgamımız gitti? Belki 150 litre şalgamımız gitti. Feda ettik. Söndürdük ama zararı bize geldi abi. Çünkü 150 litreye yakın şalgamımız gitti bizim.
Teşekkür etti mi?
Motoru yanan kişi de bize teşekkür etmedi efendim. Evet, bize gelip bir teşekkür bile etmedi. Bu saatten biz de kendi halk insanlık görevimizi yaparaktan burada kendi şalgamlarımızı döktük, hepsini söndürdük. Halkımız korkuyordu patlayacak diye. Halkımız korkmasın diye biz de mecburiyetten kendimizi feda etmek istedik.